İkiniz yapın.
Sende yokmuş ki.
Ya sokmasak da deyin kendi getirme ya. Rahat çekeriz abicim.
Kaçar o zaman oğlum, olur mu öyle şey?
Benim merak ettiğim şey.
O zaman canın ister.
Sende yokmuş ki bu, yokmuş. Kesmişler.
Kesmişler değil, kalkmıyor da.
İzzet abi öyle dedi.
Bin kere gezdim çekeceğiz işte.
Ercan abi.
Bir kere bir şey olmaz.
İzzet abi öyle dedi. Biz de uyurken kestik onunkini, haberi yok dedi.
Ya kalkarsa.
Kalkarsa tamam.
<laughs>
Nisan 1 Ağustos 2.
Eyvah.
Harbiden buram ağrıdı ha, şaka maka.
Ölmüyorsun amına koyayım.
Adamı öldüreceksin zorla lan. Kalacak masada yavaş.
Ha, evet, Serdar göt, neydi? İskender göt arkadaşı Serdar ölmüş.
Ne diyeceksin öldükten sonra?
Diye, bir amına koyayım.
Gömer amına koyayım.
Pamuğu bile ben tıkacağım. İki pamuğu da tıkadıktan sonra yarakla ittireceğim öyle.
Sarı göt gitti.
Sarı göt gitti elveda. Bunu El Fatiha. Siktik öldü.
Oy oy.
Ne oldu Serdar?
Dua okumuyorsun, pamuk tıkıyorsun yarranla. <laughs> Her şeyi yarrayla yapıyor.
Böyle gözüküyor bakma sen.
Parmağı kullanmıyor hiç.
Böyle de götün teki işte Ercan abi.